kırk kilometre dışarı çıkamadı. E yine burada bir parka çıkıyor götür dedem dedi. Bir de ben de gezdiriyorum işte abi. İnşallah bu şeyden kurtuluruz bu virüsten de. Çocuklar rahat rahat gezerler. Bir, bir yıl onun da şimdi babaannesi gezdiriyor. Ben de bunu aldım kaptım götürdüm işte. Gezdiriyorum işte burada. Evden dışarı çıkmıyoruz. İşte çocuk, torunlarla işte öyle kendimize zaman geçiriyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok.
Yaklaşık kırk elli gündür e, evden bir adım bile çıkartmadık. Biz bazı aileler çıkarttılar da biz hiç çıkartmadık. E, çocuklar aile çok sıkıldı. İnternete düşen çocuklar internetten sıkıldı işin açıkçası. Çok şükür bugünleri de gördük. Şimdi zaten saat dokuzdan beri ayaktalar. Normalde on bir on ikide ayakta oluyorlardı. Hemen dışarı çıkmak istediler. Biraz bir on beş dakika erken çıktık biz. Yaklaşık bu ilan çıktığından beri söyledik biz onlara. Onlar da onun şeyiyle zaten bir haftada öyle geçti bizim açımızdan. Yani, e, bunun müjdesini almışlardı. Onun rahatlığıyla geçti yani. Bulmaca oyunları kendimiz türettik. E, oyunlar türettik. Ondan sonra internete tabii ki düştüler. İşte okuldan ödevleri oluyordu büyük çocuğun. Onunla ödevle zaten epey bir vakit geçirdi. Kitap okudu falan, öyle geçirdi vaktini. Evet.
Ee, evde kırk gündür içeridelerdi, biraz yaramazlık geçti. Şu anda dışarı dostlar. İnşallah haftada bir böyle çocuklar hep birbirleriyle oynadılar ve öyle vakit geçirdi. Şu anda her şey nasıl? Evet.